Uzun zamandan sonra merhaba arkadaşlar. Slav Cadınız geri döndü. Aradan bayağı bir zaman geçti. Bir sürü şey yaşandı. Güzel şeyler, kötü şeyler, hastalıklar, mutlu zamanlar. Kocaman iki yaz sanırım. İki yaz mevsimi. Bu arada e, değişen, gelişen bir sürü şey. E, yeri ve zamanı gelince isterseniz onları anlatırım size ama şu anda size bir deneme çekimi yapmak istiyorum. Bir um, böyle tek kartlık burç açılımı yapmak istiyorum. Şimdi e, bugünden bir Aralık'a kadar e, bütün burçlar için bir kart seçeceğim. Bu arada ben Covid geçirdim tekrar. <laughs> O yüzden biraz böyle mıy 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 konuşabilirim. Hala gücüm yerine gelmedi bu sefer. Çok ilkinden daha ağır geçti. Çünkü aşı olmadım arada. İlki çok hafif geçmişti gerçekten. Yani Temmuz'da olmuştum. İki gün sonra sahile inmiştim yani tekrar. Ama bu sefer dört gün yatırdı. Sonrasında da hep böyle bir Leyla gibi gezdim. Yani o yüzden ee, benim gibi işte astımınız vesaireniz varsa, bir hastalığınız, güçsüz hissediyorsanız kendinizi kış boyunca aşı olmanızı tavsiye edeceğim. Biliyorum aşı karşıtları çok var ama ben aşının sadece faydalarını gördüm bugüne kadar. O yüzden olun diyeceğim yani, istiyorsanız tabii. Neyse, kartları karıştıralım. Biraz yakın çekim oldu galiba. Şimdi video çekmeyeli bayağı uzun zaman oldu. O yüzden ayarlamakta zorluk çekiyorum ama bu seferlik bu deneme çekimi böyle olsun. Kendi burcum olan Koç'tan başlıyorum. Evet. Değnek ikilisi çıktı. Çok da süper bir kart değil. E, zaten kendimi çok da süper hissetmediğim bir dönemimdeyim. Bu e, ikilikler kartıdır. E, kararsızlıklar kartıdır. Böyle bir e, şey yapmadan, kafasının içinde de tam her şeyi oturtmadan olayların üzerine biraz da e, ne derler, sabit fikirle düşünüldüğü, tam bir kararı, tam bir sonuca varılamayan bir dönemdir. Koçlara Aralık başına kadar bu kart eşlik edecek bana göre. Boğa'ya gelelim.
Boğalar, para prensi, koçlardan daha iyi durumdalar. E, yeni başlangıçlar, özellikle maddi durumdaki e, gelişmeler ve yeni girişimler için e, bir şeylerin yavaş geliştiği ama geliştiği, ilerlediği bir dönemdeler. E, güzel boğalar için. İkizler. Uuu, ikizlerin kartı çıktı. İkizler her zamanki gibi mantıklarını çalıştırarak akıllıca kararlar verme peşindeler. Tekrar e, bir şeylerin başlatma enerjisidir bu ama tamamen zihin kullanarak başlatma enerjisidir. Yani bu hem e, ekonomik olsun, hem ne derler sosyal, hem de kişisel ilişkiler alanında her neyi, neyi nasıl başlatıyorlarsa zekalarını, sırf zekalarını ve mantıklarını kullanarak bir şeyleri başlattıkları ve zekalarının üst seviyede olduğu bir dönemdeler. Yengeçgillere bakalım. <laughs> Yengeçler çok şekersiniz ya. Etraftakilerle biraz çatıştığınız bir dönemdesiniz ama bunlar zararlı çatışmalar, yıkıcı şeyler değil. Sadece fikir ayrılıklarından bahsedildiği, iş yerinde rekabetin arttığı, işte sosyal hayatta ee, ne derler? Sosyal hayatta ve kişisel hayatlarında da anlaşmazlıkların olduğu ve e, kendi fikrini dayatma döneminden geçtiklerini ve bu dayatmalarını da kabul görmediği dönemden geçtiklerini söyleyebilirim yengeçlerin. Aslan, hmm, aslan. Aslanlar da boğa gibi bir döneme giriyorlar. Ee, yine yavaş ilerleyen ama ilerleyen, özellikle maddi konularda e, bazı girişimler ya da yaptıkları girişimlerin sonuçlarını bekleme konusunda e, zaman geçirdikleri ve umutlandıkları bir dönemdeler. Başaklar, ay yerim yerim yerim. <laughs> Tiplere bak. Ay YouTube bunları şey yapıyordu ya, bir dakika dur. Ee, diğer izlediğim tarotçulardan gördüm. Bunları çıplak e, pornografik e, görüntü olarak algılıyormuş yapay zeka. O yüzden böyle kapatıyorum. Başakların <clears throat> duygusal yaşamlarının güzel olduğu ve e, duygusal alanlarda karar aşamasında olduklarını söyleyebilirim. Bu iş yaşamında da olabilir. E, sosyal ve e, Ne derler, kariyer alanlarında da olabilir. E, görünüş itibariyle duygusal alanlar gibi görünüyor ama e, her alanda bir karar, ama böyle sevgiye dayalı, e, pozitif olarak düşündükleri bir karar döneminde olduklarını söyleyebilirim Başakların. Terazi. Uuu, teraziler. Evet, güçlü oldukları, aslını terbiye edebilecek kadar kendilerine güvenli e, oldukları bir dönemdeler. Teraziler geçen dönemlerde çok zor dönemler, çok zor zamanlar geçirdiler. E, böyle olmalarına sevindim. Kendilerine güçlü hissettikleri ve e, kafaya koyduğu her şeyi yapabileceklerini düşündükleri ve gerçekten de yapabilecekleri dönemdeler. Akrepler. <laughs> Akrep akrep kartı. Çok güzel. Akrepgiller. Ne oldu size? <clears throat> Alışkanlıklarınız size biraz esir almış. Ee, karşı cinse duyduğunuz istekler ve duyguların arttığı, yasak ilişkileri, olmayacak ilişkilere girme isteğinin arttığı e, bir dönemdesiniz. Yani bu sizin kartınız. Bununla siz bence çok iyi başa çıkarsınız. Eğer çok eğleniyorsanız, mutluysanız neden olmasın yani. Yaylar. Yaylar. Ee, hayatınızda bir dönem bitiyor. Ama bakın şurada güneş doğuyor, görüyor musunuz? Güneş doğuyor yani. Bir şeyler bitmiş, ölmüş, miadını doldurmuş. Bu bir dönem olabilir, bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, yaşam şekli olabilir. Artık e, size zarar veren şeylerden kurtulduğunuz ve yeni bir aşamaya geçtiğiniz bir dönem olabilir. Kendi doğum gününüzün olduğu sürece çok güzel gireceksiniz diye düşünüyorum. Ben ölüm kartından asla korkmayanlardanım. Severim yani. Oğlak. Oğlaklar üzmüşler sizi. Kim ne yaptı, ne etti bilmiyorum. Kupa sekizlisi alıp başınıza gittiğiniz, yani bana hep bahsedilen kurulu düzen var ya, o düzenden bile vazgeçtiniz ki siz çok seversiniz düzenli olmayı, ee, düzene ait olmayı, düzenli yaşamayı, ama burada sırtınızı dönmüşsünüz bazı şeylere. Ee, gidiyorsunuz yani.
<clears throat> Kova. Kova, o kovalar. Ne yapıyorsunuz siz? Çok güzel. Kovalar bir zafer eşiğinde ya da zaferi kazanmışlar. Keyfini sürmenin eşiğindeler. Ee, kovalar da çok zor dönemler geçirdiler geçmiş zamanda. Ee, hayatları hem iş hem de ikili ilişkiler açısından çok büyük sınavlardan geçti. Ama ben e, kovaların gücüne şahidim. Çok iyi, çok güçlü insanlardır. Zafer de onların olmuş sonunda. İnşallah hep böyle gider. Son olarak balıkımızı bakalım. Uuu, balıklar, evet, Satürn gidiyor sizden. Çok az kaldı. Ee, Satürn'ün verdiği zararlar, efendime söyleyeyim dersler, zorluklar, sınavlar bitmek üzere. Son demlerini yaşıyor. Ve e, siz de her şeyi tekrar sıfırdan başlayacaksınız. Yaşadığınız bütün zorluklara, zorluklardan sıyrılıp aldığınız dersler e, ve öğrendiğiniz şeylerle birlikte darısı başıma diyorum bir koç olarak bizim de Satürn'ün geçişimiz olacak sizden sonra. Satürn gittiği zaman, gitmeye yakın olduğu zaman hep böyle hisseden insan. En son otuz sene önceydi benim de. Ee, artık hiçbir şeyi, hiç kimseyi kafaya takmadan sadece kendinizi düşünerek e, yapacağınız planların, geçireceğiniz günlerin heyecanını şimdiden hissediyorsunuz. Balıklar, sizi çok seviyorum. Benim iki ablam balık, kayınpederim balık. E, çok harika insanlar. O yüzden e, her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Bütün burçlar öyle de. Şimdi balıklar Satürn'den geç, geçmek üzere, bitmek üzere olduğu için Satürn etkisi, o yüzden onları iltimas geçeceğim, kusura bakmayın. Son burç bir de. <laughs> İnşallah her şey çok güzel olur balıklar ve hepimiz için. Bu deneme yayını şimdilik bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. İleride daha düzgün çekimlerle ve daha uzun fallarla ve belki de e, fal dışında başka şeylerle de tekrar birlikte olacağımız e, yayınları ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl şeyler ortaya çıkaracağım. Sizden de ilginizi bekliyorum. Hani şu derler ya, like etmeyi unutmayın falan diye. <clears throat> Ben de başlayacağım artık. Unutuyoruz çünkü ben de bir seyirci olarak unutuyorum bazen. O yüzden eğer beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.